Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzunluk ölçmenin testinin birinci sorusuyla başlayalım. Aşağıdakilerin hangisi doğrudur? iki kilometre iki bin metreydi. iki bin metre. Burada da on beş metre var. iki bin on beş metre olacaktır. iki bin on beş metre. O zaman ilki yanlış arkadaşlar. İlki yanlış. Bir kalemin rengini değiştirelim. Görünmüyor, beyazdaydı. iki bin on beş olacaktı. Bu şık gitti. üç metre üç yüz santimdir. iki yüz kırk milimde kaç e, santimdir? Buradan hemen unutanlar için Kamile Hanım, Damda, Mehmet, dayım, Camda merhaba, merhaba diyoruz. Buradan santimden milime geçiş. Arkadaşlar on katıdır. O zaman bir sıfırı sil, santim olmuş olur. yirmi dört. Ne oldu? üç yüz yirmi dört. Buradan doğru cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Devam edelim. Biraz daha büyütelim sizler için. sekiz metre uzunluğundaki ipin üç yüz kırk santim uzunluğundaki parçası kullanılmıştır. sekiz metre demek sekiz yüz santim demek. üç yüz kırk santim kullanılırsa geriye ne kadar kalır arkadaşlar? dört yüz altmış mı? Çıkarma işlemi yaparsanız dört yüz altmış bulacaksınız. Bir sonraki soruya bakıyorum. Efendim Akın. Akın sesini açabilir.
Hocam e, bu arada benim bir sorum vardı. E, test.
Tamam, dersten sonra bakabilirim soruna. WhatsApp'tan attın mı bana?
Tamam hocam, size atacağım.
Tamam, WhatsApp'tan at, çözeyim.
Yok hocam, atacağım.
Üçüncü soru. Pelin'in defterinin boyu. Ha bu arada arkadaşlar akşam sekiz otuzda soru çözümümüz yok mu bugün? Yarın mıydı? Soru çözüm e, ders programına bakın. Soru çözüm saatinden önce sorularınızı atın. Orada da çözebiliriz. Ee, devam edelim. Tamam, sesiniz kapalı. Devam edelim. Pelin'in defterinde defterinin boyu kitabının boyunun <clears throat> üç virgül dört santim daha uzun olduğunu söylemiş. Pelin'in defteri kaç santimdir arkadaşlar? yirmi dokuz nokta altı, yirmi dokuz virgül altı. ona böldünüz değil mi? ona bölünce santim olmuş oluyor.
Kitabın boyunu istiyor bizden. İsterseniz şöyle üç yüz kırk santim de diyebilirsiniz burayı. Bir dakika, ses, sesini açmamı isteyen arkadaşlar var. Arkadaşlar ders anlatırken sürekli elinizi kaldırıyorsunuz. Neyse, hepinizin sesini açtım. Lütfen e, izinsiz
Hocam
Hocam, bi-
konuşmayalım.
günü var sizin.
hocam bugün soru çözme şeyi yok.
Cuma günü var.
Cuma ve cumartesi var.
Aynen hocam, evet.
Tamam arkadaşlar.
Salı, cuma, cumartesi.
Tamam. Bugün varsa bugün atın dedim. Devam edelim. Pelin'in defterinin boyu kitabının boyundan defter defterin boyu defter yazalım. Bir de kitap yazalım. Kitabın boyundan daha uzunmuş. Ne kadar? üç üç virgül dört demek otuz dört santim, otuz dört milim demek. otuz dört milim daha fazla. Kim? Defter. Mesela bu x ise bu x artı otuz dörttür. Bunu demeye çalışıyorum. Pelin'in defteri iki yüz doksan altı defter neymiş? iki yüz doksan altı milimmiş. E, kitap daha kısa olduğu için iki yüz doksan altıdan otuz dördü çıkarırsanız iki yüz altmış iki. iki yüz altmış iki milimetre çıkacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. Dördüncü soru. beş kilometre uzunluğundaki bir yol var. beş kilometre uzunluğundaki bir yolun. Yol çizelim. Önce bir yol çizelim şöyle. Bu yolda beş kilometre, metreye çevirelim beş bin metre. Önce bin iki yüz metre gidin. bin iki yüz metre. Yani kaldırım çalışması yapılmış bin iki yüz metre. Kaldırım çalışması yapılmayan yolun uzunluğu kaçtır? beş binden çıkarın demiş bin iki yüzü. Ne olur o zaman? üç bin sekiz yüz kalmış olur. üç bin sekiz yüz metre kaç kilometredir? üç bin sekiz yüzü bine bölün demiş. bine bölerken önce iki sıfırı silin. otuz sekiz bölü on. otuz sekiz bölü on da üç tam on da sekizdir. Anlaşılmayan bir şey var mı? Sesleriniz açık. Sorabilirsiniz arkadaşlar. Görkem.
Hocam çok fazla yorum yaptım trende girsin diye.
Hocam
Ya
Hocam büyük
üçüncü sorunun
lütfen
ölçekten de giriyor hepsine.
cevabı neydi?
lütfen ders derse odaklanın arkadaşlar. Ders dışında ders dışında e, diğer videolara bakabilirsiniz.
Hocam, hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Üçüncü sorunun cevabı neydi? Kaçırdım da.
Hocam teneffüste sizi trende girdireceğim.
Orada sen anlatıyorsun diye herhalde öyle çalışıyorsun.
Bir saat mesajlaşalım beraber.
Sen de geçiyorsun videoda. Dördüncü soru mu dedin?
Hayır hocam, üç.
Tamam.
Şöyle dedik. Üçüncü soruyu bir daha sana anlatayım. Pelin defterin boyu, bak defter daha uzunmuş. Ne kadar? otuz dört milim daha fazlaymış. iki yüz doksan, iki yüz doksan altı milimden otuz dört milimi çıkardık.
Evet. Kaçacağız.
Çıkardın, iki yüz altmış iki çıktı, tamam mı?
Tamam hocam.
dört metre uzunluğundaki bir teli beş eşit parçaya ayıralım. dört metre uzunluğundaki teli beş parçaya bölelim. Önce dört metreyi dört yüz santim yazalım. Sonra beşe bölelim. Her bir parçası kaç olur? seksen santim. Elde ettiği parçalardan birinin uzunluğu bu kadar basit olamaz değil mi? seksen. altı. bir metre uzunluğundaki arkadaşlar bir metre uzunluğundaki atkı, yani yüz santim diyor. yüz santim uzunluğundaki bir atkıyı her gün yirmi beş santimlik kısmını ördüğüne göre. E her gün yirmi beş santim örüyorsa yirmi beşe bölelim. Kaç gün olur? dört günde bitirir. Kaç günde örülmüştür? dört günde. Deniz eşit uzunlukta adımlar atarak seksen adımında eve, evden, evinden bakkala gidiyor. Tamam. seksen adımmış. Deniz'in bir adımının uzunluğu kırk santim. Tamam. seksen ile kırkı çarp demiş. sekiz bin dört yüz. Deniz'in evden bakkala olan kaç metre? Pardon, ne sekiz bin dört yüz? Ne yaptım ben? sekiz kere dört otuz iki. iki sıfırı silerseniz metre olur. otuz iki metre.
Hocam ben de diyorum Allah Allah ben yanlış mı yaptım diye.
<laughs>
<laughs> Evet hocam ya. Üç katı neredeyse.
Evet. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. Yüklü bu kadar yeter herhalde. Zafer'in kalınlığı sekiz milim olan tahta bloklardan kırk beş tanesini üst üste koyması sekiz milim çarpı kırk beş. dört çarpı doksan üç yüz altmış. Böyle de yapabiliriz. Şimdi üç yüz altmış mı ediyor?
kırk beş tane üst üste koyunca.
Evet hocam.
Buna göre elde ettiği yapının yüksekliği kaç santimdir?
Hocam milimetreden santimetreye geçmek için e, on eksiltiyoruz.
Şimdi
Yani onunla bölüyoruz.
ona bölüyoruz.
Evet.
Eşittir üç yüz altmış bölü on santimetre.
Allah'tan.
otuz altı santime eşittir.
Evet.
Hocam bunun gibi bir soru çözmüştük bu dokuzuncu soruyu.
Evet.
Efe.
Bir demir ustası iki metre uzunluğundaki demiri keserek eşit uzunlukta parçalara ayırmış.
Teneffüste trende çıkartalım.
Esat çözecek bunu. Esat.
Tamam hocam, çözüyorum.
U- usta.
Bir demir ustası iki metre uzunluğundaki bir demiri keserek eşit uzunluklar parçalara ayırmıştır.
Evet.
Elde ettiği parçalardan birinin uzunluğu kırk santim olduğuna göre bu usta demiri kaç kez kesmiştir? Hocam bir şey çizebilir miyiz?
Çizdim. iki yüz.
Hocam şimdi dört ile kesin dört tane. Çünkü hocam iki metre iki yüz santimdir. iki yüz santimi kırka bölersek beş santim olur. O yüzden beş tane parça elde etmemiz lazım. dört kez kesersek beş tane parça etmiş oluyoruz. O yüzden cevap
Aferin. <laughs> Tam soracaktım. beş parçaya bölmek için kaç kesim yapmam lazım diyecektim.
Hocam geçen derste insan şaşırmıştı.
Geçen derste, geçen derste çok iyi öğrendi bunu.
Evet hocam.
Hocam tutturmuştu beş diye sonra anladı.
Evet. Öğrendik ya. Ben yanlış yaptığım soruları bazen çok seviyorum.
Hocam gerçekten karışıyor.
Çünkü bir soruyu yanlış yapınca bir daha o soruyu yanlış yapmıyorum.
Evet hocam, sormayın bana ya.
<laughs> Şimdi ne yaptınız? beş parçaya böldünüz. iki yüz bölü beş kırk. Bu arada beş parçaya bölmek için bakın bu siyah yerler kesim yerleri. dört kesim. Her biri kırk, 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 kırk oluyor. Buna bu usta demiri kaç kez kesmiştir? <clears throat> dört. Acaba beş diyen olur mu?
Hocam bir de videonuz e, altmış beş görüntülenme almış. Daha otuz dakika olmuş.
Hocam on dakikada.
Hacılar nedir?
Hocam yüz garanti diyorum şu anda.
Aynen hocam yüz.
Arkadaşlar devam edelim. Sıradaki soru. Öyle yapacaksınız, videoyu kaldıracağım ya. Siz derse odaklanmıyorsunuz ki.
Esat yetmiş. Yetmiş.
Derse bakın arkadaşlar, derse.
otuz.
Orhan odasının duvarlarını duvar kağıdıyla kaplayacak. Bu iş için yüz elli santimetresi dört T L olan duvar kağıdı rulolarından satın almıştır. Bakın dört T L ile yüz elli santimlik alıyor. Toplam kırk beş metre kaç tane yüz elliliktir? kırk beş metre, kırk beş metre çarpı yüz, dört bin beş yüz santim. Bölü yüz elli santim, bir sıfır sil, dört yüz elli on beşe böl otuz mu? otuz tane, otuz tane dört liralık olan rulolardan. Tamam, otuz tane dört yüz yirmi lira. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Öğretmenim dört yüz yirmi mi yüz yirmi mi? dört yüz yirmi dediniz.
dört yüz yirmi demedim ya. yüz yirmi dedim. Şıklarda zaten dört yüz yirmi yok.
dört yüz yirmi dediniz.
yüz yirmi. Şıklarda dört yüz yirmi yok zaten. Virgüllü sayılarda takılıyorum diyen bir arkadaşımız vardı. Bak virgüllüler var burada. Çevresi bir tam onda iki kilometre olan parkın çevresine altmış metre aralıklarla çöp kovaları koyulacaktır. Ben çevresini altmışa bölersem kaç tane kovaya ihtiyacım olduğunu bulurum. Çevresi bir tam onda iki kilometre. Bunu binle çarparsanız metreye döner. bin ile çarparsanız. bin ile çarptığın zaman önce bir sıfır için virgül buraya kayar on iki olur. Sonra iki sıfırı yanına atarsınız. bin iki yüz olur. bin iki yüz metreyi altmışa bölüyorum. bir sıfır sildim. yüz yirmi bölü altı
yirmi.
yirmi kovaya ihtiyacım vardır. Çok kalın yazıyor. Biraz kalınlığını düşürelim.
Hocam sizin bu videonuzu trende çıkartacağım. Zaten benim sayemde hocam o kadar kişi izliyor.
Hocam yüz görüntüleme ve yüz
O kadar yorum yazıyorum. Herkes benim sayemde izliyor.
Arkadaşlar tamam, videoyu videoyu sonra
Yeter artık yeter.
videoyu sonra izlersiniz. Şimdi on ikinci soruya bakalım.
ders bitti.
Çünkü son iki dakikamız kaldı. Bu on ikinci soruyu da çözelim.
Hocam ders bitti.
Evet.
Yo hocam ders bitti.
Bir ayakkabı üretmek için seksen santim uzunluğundaki deri şerit kullanılmış. Aynı ayakkabıdan elli tane üretmek için iki metre uzunluğunda kaç tane deri şeride ihtiyaç vardır?
seksen santimle bir deri ayakkabı mı? Deri şerit pardon kullanılıyor. seksen santim uzunda deri şerit kullanılıyor. Ne için? Bir ayakkabı için. O zaman elli tane üretmek için elli çarpı seksen. elli çarpı seksen kaç olur arkadaşlar? beş kere sekiz kırk.
dört yüz hocam.
iki de sıfır attım. dört bin.
dört bin.
dört bin e, santim.
kırk metre yani.
Evet. dört bin santime ihtiyacı var ama iki metre uzunluğunda diyor. Bu kırk metredir. kırk metre için iki metrelik uzunluktaki şeritlerden yirmi tane alırım. kırk, bana kırk metre lazım.
Evet.
iki metrelik şeritten alacaksam yirmi tane alırım arkadaşlar. Test bitti mi? Son bir dakikadayız.
Hocam alttakini ben çözebilir miyim?
Hocam üç dakika fazladan yaptık.
Çok kolay hocam.
Tamam. Bir dakikamız kaldı. Bunu ben çözeyim, bitirelim.
Tamam hocam.
Öğretmenim ben en alttakini çözdüm.
Hocam
Hocam
Hocam o
yirmi
bunu ben çözebilir miyim?
videoyu trende çıkaracağım. Size söz veriyorum.
Hocam ben çözebilir miyim bunu hocam?
iki yüz elli metre kapanmadan bitirelim. iki yüz elli metre yol almak.
Ahmet sen de yardım et. Efe sen de.
Cevap C.
Esat durmadan yorum yap.
Evet. Dakikada iki yüz elli ise yirmi dakika
Aynen.
Ben de yazıyorum.
yirmi dakikada kaç kilometre gider?
Ben de
Evet. beş bin.
Çarparsanız iki tane yirmi beş elli mi?
Yani beş kilometre.
iki tane de sıfır var. beş bin metre eşittir. Kim söyleyecekti?
beş kilometre.
beş kilometre.
Hocam son on saniye.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz hocam. Trende çıkarıyorum o videoyu.
Evet son son yarım saat
Sizi seviyorum.
Size sözüm olsun.
Kendinize iyi bakın.
Ahmet, Efe tamam.
Görüşürüz.
başlıyoruz.
Görüşürüz.
Baş